Nereye geldik böyle? Aa, ben de bilemedim. Sana dedim o yoldan gitmeyelim diye. Bak kaybolduk işte. Oo, sanırım haklısın. Ne yapacağız biz şimdi? Bilmiyorum. Yakınlarda da hiç ev göremiyorum. Aa Sofia, o sen misin? Merhaba, ne yapıyorsunuz burada? Merhaba, biz yolumuzu kaybettik. Nereden gideceğimizi bilmiyoruz. Öyle mi? Hava çok soğuk. Hadi bizim eve gidelim. İçeride ısınalım. Teşekkür ederim. Ben de üşümeye başlamıştım. Gidelim. İşte geldik. Aç mısınız? Hı hı. Sadece biraz üşüyorum. O zaman hemen sıcak bir çay yapalım. Suyumuzu kaynatalım. Hangi renk fincan istersiniz? Hmm, benim fincanım sarı olsun. Benimki de yeşil. Tamam, ben de turuncu alıyorum o zaman. Suyumuz kaynadı. Artık çayımızı koyalım. Ben çayımı limonlu alabilir miyim? Ben de ballı istiyorum, olur mu? Tabii ki. Ben de kendime ballı ve limonlu yapacağım. Limonlarımızı alalım. Sofia, senin çayın limonlu olacaktı değil mi? Evet. Minimus, seninki de ballı. Balı alalım. Benim çayım hem ballı hem de limonlu. Evet, çayımız demlendi. Artık fincanları dolduralım. Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Çayın çok lezzetli olmuş. Ellerine sağlık. Ben de beğendim ve ısındım. Arkadaşlar, siz de çay içmeyi sever misiniz? Bay bay. Güle güle.